Herkese selamlar. Yeni videoya daha hoş geldiniz. Bu video normal bir inceleme videosu olmayacak. Daha çok bir uzun kullanım testi sonucunda çıkardığım fikirleri, edindiğim bilgileri sizlere aktarmaya çalıştığım bir video olacak. Tabii videomuzun da ana konu burada gördüğünüz gibi Corsair'in Void Elite Surround ismindeki oyuncu kulaklığı. Dediğim gibi bu kulaklığın bir incelemesini yapıyor olmayacağız aslında. Daha çok uzun kullanımda bu kulaklık bize neler vaat ediyor? Benim kullandığım süre boyunca karşılaştığım sorunlar neydi? Veya kullandığım süre boyunca memnun kaldığım noktalar neydi? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Bu kulaklık bayağı önce çıkmış bir kulaklık. Şu an hala piyasadaki diğer kulaklıklarla rekabet edebiliyor mu? Bu noktaya da değiniyor olacağım. Tabi biliyorsunuz bunun haricinde ben birçok ürün inceliyorum. İncelediğim bu ürünleri de bir şekilde artık elden çıkarmam gerekiyor. Elden çıkarmak için de Dolap, Letgo, Gardrops gibi uygulamaları kullanıyorum. Onların da linklerini açıklama kısmına bıraktım. Eğer siz de böyle çok kullanmadığım, sadece inceleme için kullandığım ürünlerimi benden satın almak isterseniz o hesaplarımı da takip edebilirsiniz. O hesaplara sürekli güncel ürünleri yüklüyorum. Elimde bulunan ürünleri de bu şekilde benden satın alabilirsiniz diyelim. Şimdi isterseniz gelin lafı fazla uzatmadan ürünümüze geçelim. Kutuyu öncelikle kenara kaldırıyorum. Benim zaten uzun süredir kullandığım bir kulaklık bu. Yaklaşık 9-10 aylık bir kullanımı var bu kulaklığın. Tabi dolayısıyla kulaklık artık kutunun içerisinden çıkmıyor ve bu şekilde elimde göreceksiniz. Her şeyden önce isterseniz bu kulaklığın mikrofonunu ve ses testini yapalım. Siz de onu bir duymuş olun. Ondan sonra diğer noktalara değinelim. Bu arada ben birkaç tane farklı madde belirledim kafamda. O maddeler üzerinden anlatıyor olacağım bu kulaklığı. Şimdi gelin önce bir mikrofon testi yapalım.
Evet, şu anda sesimi Corsair Void Elite'in mikrofonundan duyuyorsunuz. Sesim bu şekilde geliyor. Yaklaşık bir 10 ay kullanım süresinin ardından sesim bu şekilde geliyor. Mikrofonda herhangi bir bozulma var mı? Yorumlarınızı bekliyorum veya ses kalitesi iyi mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Mikrofonu da az önce şöyle oynattım. Gördüğünüz gibi uzaklaştırıp yakınlaştırdığımda sesim bu şekilde çıkıyor. Bir de mikrofon konusunda şundan bahsetmek istiyorum. Burada bir tane filtremiz bulunuyor. Bu filtreyi çıkarttığımızda da sesim bu şekilde sizlere geliyor. Filtreli mi filtresiz mi daha iyi? Onun da yine yorumlarda cevabını bekliyorum sizden.
Evet, şimdi bir de ses testini yapalım. Şu an kulaklık kulağımda takılı. Hem kulaklık üzerinden hem de Windows üzerinden ses %100'de. Müziği şimdi başlatacağım. Bakalım dışarıya ses veriyor mu? Önce bir onu kontrol edelim. Daha sonrasında da kulaklığı mikrofonuma yaklaştıracağım ve ses seviyesini, ses şiddetini siz de dinlemiş olacaksınız. Şimdi gelin hızlıca testimize başlayalım. Evet, şimdi ses testini ve mikrofon testini de duydunuz. Mikrofon kalitesi hala bence çok kaliteli. Ben özellikle Discord'dayken veya oyun oynarken bunu sık sık duyuyorum. Abi hangi mikrofonu kullanıyorsun, niye bu kadar kaliteli, çok net geliyor sesin falan diye çok duyuyorum. Bu aklınızda bulunsun. Tabii sizin yorumlarınız daha değerli. Yorumlarınızı bekliyorum. Yazmayı unutmayın. Şimdi kulaklığımıza gelecek olursak ben öncelikle malzeme kalitesiyle bahsetmek istiyorum. Malzeme kalitesi bu kulaklığın oldukça yeterli. 10 ayın sonunda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Özellikle şu kenarındaki metal malzemeden çok memnunum. Burada kulakta bayağı bir ağırlık veriyor ama çok kaliteli. Herhangi bir yıpranmaya maruz kalmadı. Bu metal kısım böyle döndürdüğümüzde falan hiçbir sorunla karşılaşmıyoruz. Bunun haricinde yan taraflara baktığımızda da yine malzemeden çalınmamış kaliteli bir kulaklık yapılmış ve bu malzeme kalitesinden genel anlamda çok memnunum. Burada eksi vereceğim bir nokta bulunuyor. O da şu üst tarafına bakacak olursak burada böyle ufak ufak çizikler oluşmaya başladı kullanımdan kaynaklı. Burada plastik malzeme kullanıldığı için ve mat bir yüzey olduğu için de çizilmelere dayanıksız olduğunu söyleyebilirim. Uzun kullanımda bu tarz yerlerde böyle küçük küçük çizikler oluşabiliyor. Bunun haricinde benim çok merak ettiğim bir kısım vardı. Şu üst tarafı da bildiğiniz gibi kumaş bu kulaklıkta, bu pedde. Bu kumaş ped ilerleyen dönemlerde kafama şöyle taktığımda çok fazla baskıya uğrayıp da bozulur mu? Böyle yumuşaklığını yitirir miydi? Ama ben bununla ilgili herhangi bir sorun yaşamadım. Üst taraftan gayet memnunum. Kafamı çok rahat bir şekilde tutuyor bu kulaklık. Bunun haricinde yine yan taraftaki pedlerine bakacak olursak burada da yine kumaş pedler kullanıldığını görüyoruz bu kulaklıkta. Yine bu kumaş pedler de kullandığım süre boyunca beni çok rahat ettirdi. Özellikle yazın hava alan bir kumaş olmasından kaynaklı terlemeyi en aza indirdiğini söyleyebilirim. Dolayısıyla 10 aylık bir kullanımın ardından bu kulaklığa malzeme kalitesi anlamında geçer not verdim diyebilirim. İkinci noktası ise performansı. Performans tarafına baktığımızda zaten videonun başında size mikrofonun testini yaptım. Mikrofonu dinlettim ve aynı zamanda da kulaklığın kendi sesini dinlettim. Ben performans tarafında çok memnunum. Özellikle 7.1 sanal surround'da da gayet yeterli çalışıyor. PC, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series X, Xbox One ve Switch'lerde de kulaklık kullanabildiğimizi görüyoruz. Dolayısıyla multi platform özelliği de bulunuyor. Bunu sadece bilgisayarımda değil herhangi bir farklı cihazda da kullanabiliyorum. Tabi bunu bana ne sağlıyor? Hemen göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi kablomuz aslında 3.5 mm'lik bir jack girişine sahip. Bu jack girişini 7.1 sanal surround'a dönüştüren bir dönüştürücüye taktığımızda da uç tarafında şöyle gördüğünüz gibi bir USB alıcı elde ediyoruz. Bu sayede ben bu kulaklığı birçok platformda kullanabiliyorum. Bu da yine güzel bir artı. Bu fiyat bandındaki birçok kulaklık direkt USB ile geliyor. Bu sefer ekstra bir dönüştürücü almanız gerekiyor ama bu dönüştürücü kendisi direkt kutunun içerisinden çıkıyor. Bu da güzel bir artı. En nihayetinde baktığımızda 10 aylık bir kullanım sonunda ben memnun kaldığımı söyleyebilirim. Şu üst taraftaki çiziklerde olmasaydı çok daha iyi olurdu. Şu an kulaklığın güncel fiyatına baktığımızda 1400 TL civarında dolaşıyor bu kulaklığın fiyatı. Eğer ikinci elde temiz kullanılmış bulabilirseniz tercih edebilirsiniz. Tabi dediğim gibi ben de yakında bu kulaklığı satışa koyacağım. İsterseniz benden de satın alabilirsiniz. Linkleri aşağıya bıraktım. Burada bahsetmeyi atladığım bir noktada burada gördüğünüz gibi kafa bandını bu şekilde oynatabiliyoruz.
10 aylık bir süre zarfında da herhangi bir sıkıntı yaşamadım bunda. Böyle bir gevşeme, bozulma gibi herhangi bir durum oluşmadı. Hala ilk günkü gibi netliğini, sertliğini burada koruyor bu kulaklık. Yine bu yan tarafta da mikrofonu açıp kapatma tuşu bulunuyor. Bu tuşta da herhangi bir sıkıntı yok. Yani dediğim gibi 10 aylık süreçte tamamen sıkıntısız kullanıyorum. Tek sıkıntısı dediğim gibi üst tarafta oluşan çizikler. Benim bu kulaklık hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadardı. Uzun kullanımda başarılı bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa da yorumlar kısmına sormayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de artık abone olun bir zahmet.
Tabii efendim.
Bildirim tuşuna da basabilirsiniz. Bildirimlerden haberdar olmak için. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.